Diyorum.
Berra, Berra, kaleye vur. Bak bak, benim özel vursun. Dur. Yere çarptı. Dur. Buraya çarpı yapmadı. Aa bak buraya çarpı.
Hadi.
Baksana. Elime çarpısı. Güzel olmuş.
Bir şey soracağım. Top mu oynamak istiyorsunuz?
Bu oynatmıyor.
Hasan oynuyor mu oynamıyor mu?
Bir dakika Arda, o bir şut çekecek.
Ha.
Şeyini.
Biz
Annem kurban oldu. Abartma yalnız.
Aynen, ne olur.
Gitmesin topu dışarı.
Tamam, anladım, attım. Ben alırım alırım alırım.
Ver ver, bizden başlıyor, çıktı.
Yavaş biraz.
Aslan'a da.
Başlıyor mu? Çınar oynuyor mu? Başlıyorum kelebe. Var mı isteğin? Görüşürüz.
Gel. Tamam buraya. Ben kelebeğe geri dönek abi.
Ha, hadi başladık.
Kapa gözlerini. Gel. Bizden başla. Out, out, bizden başla. Ya ne out ya, ne out?
Oy.
Ya ne out'u? Out ne? Allah Allah. Out, out ne?
Topun çizgi dışına çıkması. Bak bir tane çizgi çizin. Onun dışına çıkarsa out oluyor. Ah.
Oraya atılan top nerede? Yere mi yoksa oyuncaklara mı?
Ya neyi yere mi? Oyuna devam.
Hop bizden başlıyor. Götüne. Bakın zengin oldum. Anne. Anne para buldum. Bak çikolata.
O altın çikolata. Küçükken hep alıyordum onu.
Yok. Bu gerçek altın.
Ne?
Siz oynuyorsunuz mu? İyi tamam.
Hadi resimde çizelim.
Oynuyor mu?
Yapma yapma, hoşuma gitti. Normal şeyler de çizelim mi? Normal şeyler. Ama ben de ya. Ama yüzüm mavi olmuş. Aa, bu da.
Sen oynuyor musun?
Hayır. Arda abi de bunu koyduk ve oldu.
Tamam vuruyor hadi.
Efendim?
Şu şeyi dokunun.
Oyna körebe oynuyor zaman.
Dur ben alırım.
Ebe. Hadi ben ebeyim tekrar Hasan.
Bir şey yok. Saklanma. Hasan.
Hasan devam mı oyna?
Bir daha alırım giderim.
Devam mı? Ya da başka bir şey mi istiyorsunuz? Hasan devam mı başka bir şey mi? Tam söylemene gerek yok, anladım. Ne istiyorsunuz? Devam mı başka bir şey mi? Devam mı başka bir şey mi? Ne istiyorsun?
Yakan top.
Yakar top istiyormuş, gel. Gel o zaman.